To wonder why you came, where did I go wrong? I lost a friend somewhere.
Ama sonuca gittim arkadaşlar, bu sefer Kaptan Games'in yine kaçıncı bölümünü bilmiyorum. E, Build Craft senedeyiz ve bugün e, skinim değişmiş arkadaşlar. Vallahi gerçekten şu an şaşkınım. Skinim niye değişti? Nasıl değişti? E, bu arada eski serverimizdeyiz dediğim gibi M C S G falan değil. E, bakalım güzel bir oyun olur. İnşallah. Şu kılıcı alsam yeter zaten. <clears throat> Yalnız skinim değişmiş abi ya. Neyse bu da güzel aslında. Ben bu skin'i arkadaşım vermişti. Sağ olsun ama işte skin falan değişmiş. Bunun gerçek sahibi sanırım ee, şey yapmış da bu sefer de bunun gerçek sahibi benim. Adam olun <laughs> dermişim. Ama zaten gerçekten öyle yani. Bu sefer bu skin'i ben kaptım. Adam olun yani. O kadar katıldım yani. Şimdi abi buralar niye boş ya? M C S G'de böyle değil aslında. Neyse burası M C S G değil sonuçta. <clears throat> Bundan sonraki Hunger Games videosunda da M C S G'de çekeceğim. Bu kaçıncı bölüm abi ya? on yedi değil mi? on yedi. yirminci bölümde bu şeyde Zone seksen beş olabilir. Bu şeyde serverde challenge yapacağım. Ee, o da güzel challenge olur inşallah. <clears throat> Yalnız boğazım felç. Şöyle. Çok şekil olmuş ya skin aslında ama Beşiktaş gibi falan olmuyor. Allahu Ekber. Oo, burası Epic M C S G'de ama burası da güzel çıktı sonuçta, güzel. Ha bu arada envanter düzenimi de değiştirdim beyler. Oo, full set çıkmış lan. O iyi, hoş. <clears throat> Böyle artık benim de envanter düzenim. Bütün P V P'ciler gibi. Yani. Ama böyle daha güzel ya envanter düzeni gerçekten. Böyle en iyisi. Ben bunu anladım, fark ettim. Gerçekten en iyi, yani bana göre bana göre en iyi şeyde, P V P şeyinde envanter düzeni böyle yani en güzeli. Hoş, tatlı yani. <clears throat> Bu chest vardı, o nerede? Skinim aa, çok tatlı olmuş bence. Çok değişik, karizma bir şey olmuş. Neyse böyle de oynarız artık, ne yapalım. Hmm. Şöyle gidelim abi ya. Abi şunları da al abi. Yalnız şöyle. Oo, gidelim abi biz ya. Rotaya devam edelim. Hmm, ne yapıyoruz lan? Seni yapıyoruz genç. Gerizekalı. Bakalım şöyle bir sürü isim var ya. Evet, yemeklerimizi yiyelim. Hadi ya, bir ye ye bitmedi abi. Şöyle yalnız yemeğimiz azmış ha. Vay be. Yemeğimiz azmış. Ve yemek, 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 yemek. Burayı ilk defa görüyorum. İnşallah tuzak yoktur abi. <clears throat> Fake'e geldim. Abi ya. Chest var mı burada? Yok, tamam. Fake'e geldim ya.
Abi niye fake? Oo, koş Onur, koş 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 koş. Hadi Onur. Kimmiş lan onlar? Babaları gelsin. Hadi olur. Selamünaleyküm. Hadi. Chat'e bakmıştım. O yüzden. Evet, kestim bunu. Sen gel taş kılıç. Oo. Bunu da kestim. Yalnız. Lan! Oo! Ne oluyor lan? Abu! Vay best clean up'çı. Fuck. <laughs> Abi. Ölseydim küfür ederdim. Oo yes. Çok güzel kurtuldum ya. Nice X, nice X. Aa. Yalnız o şerefsiz e, ikili team var diye beyler. O şurada kalan şey noob olan. Vay şerefsiz. Şey yapma. Şey ya, ikide bir şey diyorum anasını satayım. E, clean up yaptı ya. Şerefsiz ya abi. Ne güzel o da benim olacaktı. Neyse ben kendim öldürdüm diye sayıyorum. E, şerefsiz ama adam ya. Ne güzel taş kılıcımız da var ya. Ee, şöyle orası yansın abi. Şöyle şurası orası. Evet, güzel cümle. Ve dokuz kişi kaldı. Ama yalnız gerçekten skinim güzel olmuş ya. Gerçekten. Çok değişik ve tatlı bir şey. Şuna bakın Allah aşkına. Dur. Oraya gelin beni öldürürler. Sen öyle yavşak bir şey. Ve şurası parkur değil mi ya? Yapayım ben. Parkur severim. Ha beyler, parkur haritaları yapacağım. Parkur haritaları iyidir, hoştur, tatlıdır. Ee, parkur haritaları falan indireceğim. Sizlerle beraber oynayacağım. Oynayacağız, eğleneceğiz. Güzel olacak, hoş olacak, tatlı olacak yani. Bok çıkar. Oy, zıplayamadım neyse. Hmm. Bir abi. Bir dakika. Ekran, ne lan, ekranda bir şey var. Allah. Bilgisayar şıvak şıvak ediyor falan. O yedi kişi kaldı, güzel. F üç A işledim lan. Dur, şöyle F üç A. Adam yok. Bir aşağıda. Ha, burada chest vardı. Şurada. Mıydı? Mıydı? Burada değil. Uçta. Hmm. Abi burada chest vardı ama. Vay anasını satayım. Neyse. <clears throat> Okum yok ya. O kötü oldu. Block it. Yes. Oh yes. Hmm. Şu Türkleri falan kesmem lazım. Bunlar gelişirse gerçekten bana acayip sorun olur. Timleri kesmeyi falan severim ama sıkıntı olur onlar bana. Dur. Dur.
Zone'deki taktik oldu lan. <laughs> Abi Zone'deki taktik ya. Kendimi yakıyordum öyle zıplamaya çalışıyorum. Aha adam. Gelsin gelsin, onu da alırım ben. Durumu kötüyse. Hmm, bir dakika. Oo, buradan da güzel itemler çıktı ve demir kılıç yapabilirim böylece. Bir dakika, o adam aşağıda değil mi? Dur. Şöyle aşağı atlayacağım ama. Burası çok güzeldi abi ya. Güzel yaptım valla taktik. Evet, teke gitti zaten geri zekalı. Abi tek gitti ya Allah. Yazık ya, acıdım adama. Adam da etrafa bakıyor falan, hayırdır. Emir T R K neredesiniz? Selam olalım. Evet, ben ihanet edeceğim. Siz kesesim var. Hop şöyle. Lan! Öf. Ortaya gelin. Oh. Pok yazdım ya. Pok nedir? Pok. Ananı s- Neyse. Hop. Şöyle. Bir demir daha bulabilir miyim ya? Şey yapacağım, pantolon da. Öldü lan hepsi. Neyse, deathmatch'e de başlayacağız. Böylece. At bunu. Bunu da at. Bunu da at. At ve at. <clears throat> Seni de atayım. Ve pantolon yapacağım çünkü deathmatch başlıyor. Hop. Paket oyun bizde beyler. Evet, skinim güzel olmuş bence bana sorarsanız ya. Neyse, bu arada like atmayı unutmayın beyler. Yani ben sürekli videoda söylemek zorunda değilim ama kanalda kapatmayacağım. Ee, Wolf Team videosuna güzel like geldiği için. <laughs> Merhaba gençler. Siz üçünüz, ben tek, var mı? Hop. Kaç Onur? Hayır. Bakayım arkamda. Oo, bak. Onur. Sana konur. Okum yok. Hadi. G G. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, e, videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Ee, yeni skinim de çok tatlı bir şey. <laughs> Ee, hep Zone seksen beş gelmeyecek dedim işte. Farklı map oldu bu sefer. İşte bunun için de öyle şey yapmayın. Bu sefer de farklı map çekmiş olduk. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bir, e, <laughs> abi, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.